Arkadaşlar bu sefer Ennard'ı yapacağım. Ennard görünmedi. Arkadaşlar Ferhat var. Az önce kapı yüzüme kapandı diğer videoda. Kapıya değiyoruz, ölüyoruz. İçinden geçmeye çalışıyoruz. Kapı yüzüme kapanıyor. Geçme. Kapı yüzüne kapansana. Geri geç. Bu evden dışarı geç. Phantom Foxy'yi yapalım. Bu hızlı koş. Oha, çok hızlı koşuyor. Tutamıyorum. Yok artık. Bu kadar hızlı çıkacağını bilmiyordum. Bu kadar hızlı çıkacağını bilmiyordum. Yok artık. Yok artık. Yok artık. No. Yok. FNAF 2 oynuyor. Wither Chica bak, Wither Chica'nın gözü var. Ben söyleyeyim mi? Bunun içinlere bunun gözü var. Çıkan içinden o taktı, ondan sonra kollarını kırdı, böyle kaldı. Şu Chica'nın ayağı ters, o düzelsin. Arkadaşlar buna baksana, bunun kolları yok, yazık. Baksana ağzı büyük ama. İyi. Baksana. Withered Bonnie'nin de kolu yok. Bak bir göstereyim. Bakın arkadaşlar, Withered Bonnie'nin de kolu yok. Yüzü yok. Çok hasarlı bu. Bak şöyle bir tane ayağı koptu. Şöyle ya. Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir.